Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle böyle iki şiş ile yapmış olduğum değişik ve farklı bir çalışma olmasını istediğim böyle bir modelin, şal modelinin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Bakın şöyle bir görüntüye sahip oluyor. Evet arkadaşlar, bunu yaparken kullandığım ipim şöyle Alize'nin şal ipi, batik bir ipi ve kullandığım şişlerim ise üç milimdi. Şimdi ise üç buçuk milim şiş kullanacağız. Kartopu Aksoft ip ile sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Şöyle ilk etapta üç tane ilmek atarak başlıyoruz. bir, iki ve üç. Bunu üçten başlayıp, yani şu köşeden başlıyoruz arkadaşlarım, şu alt kısmından ve açılarak bakın devam ediyor. Çoğaltarak devam edeceğiz. Ön tarafa geldiğimde yine ilmeği, üç ilmeğimi bu şekilde düzden örüyorum arkadaşlar. Burada bir tane arttırma yapacağım için bakın bir tanesini aldım. Diğerini de ipimi bu şekilde öne geçiriyorum ve aynı ilmeği bırakmıyorum. İçinden aldığım, düz olarak aldığım ilmeği şu şekilde takıyorum ve ilmek sayımı dörde çıkarmış oluyorum. Hemen geçiyorum diğer tarafa. Arkada yine bütün ilmeklerimizi arkadaşlar tersten örüyoruz. Yani bir, iki, bakın bu kenar ilmeğini örüyorum. üç, bu şekilde ördüm tersten. Şimdi bunu şu şekilde alıyorum ipimi ve takıyorum. Böylelikle bir tane daha arttırmış oluyorum arkadaşlar. Evet, hemen gelelim şimdi. Bir tane daha aynı şekilde aldım, ördüm. iki, iki ilmeğe ihtiyacımız var. Şu anda üç tane ilmeğe, ilmeğimiz var. Bunun sayısını e, çıkartmamız gerekiyor. Bakın şu şekilde aldım kenardakini. Şimdi iki tane ilmeğin içerisine giriş yapmadan üzerine alıyorum bir tane. İki ilmeğin içerisine giriş yapıyorum. Bir, üzerine alıyorum. Tekrar iki, üç tane ilmeği iki ilmeğin içerisinden çıkarmış oluyorum. Bir de üzerine alıyorum arkadaşlar. Sonra tekrar üzerine alıyorum ve kenardaki ilmeğimle beraber bir, üzerine aldım, iki ve üç tane ilmeği de buradan çıkarmış oldum. Şimdi bu kenarda hemen bunu bu şekilde çıkartıyorum. Bir tanesini kenardan arttırma yapacağım için arkadaşlar. Üzerine alıyorum ve bu kenar ilmeğini takıyorum. Şimdi bu üzerine alma buraya ait olacak. Şimdi hemen değiştiriyorum yönünü. Arka tarafı geçiyoruz. Sıraya gel arka tarafta. Hemen bakın aldım bunu. Kenar ilmeğini ördüm. Bu şekilde. Burada arttırmış olduğumuz ilmeği de aldık. Hemen onu bu şekilde takalım tekrar. Bakın bu şekilde bir görüntüye sahip. Bunu arkadaşlar o arttırdığımız ilmeğimizi şu şekilde örüyoruz. Sonra gelen ikisini birlikte, sonra bu arttırdığım ve bunu ikisini birlikte örüyorum arkadaşlar. Sonra ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. Şimdi bu son ilmeğim kaldı. Aynı zamanda buradan da bir artış yapmam gerekiyor. Hemen bakın şu şekilde aldım. Artışımı yaptım ve yine aynı ilmeği buraya takıyorum. Evet, şimdi ön tarafa geldik arkadaşlar. Ön tarafta yine <clears throat> bakın şöyle aldım. Kenar ilmeğini örüyorum normal olarak. Burada üzerine alıyorum. Her sırada bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. İkisini birlikte aldım, içerisinden bir, iki ve üç tane çıkartıyorum. Sonra tekrar üzerine alıyorum. Bakın bu ikiliyi alıyorum. Zaten böyle denk geliyor. Bir buradan bir buradan denk geliyor arkadaşlar. Hemen onu aldım. İçerisinden üç tane ilmeği çıkarttım. Üzerine aldım. Bu ikilimi, son kalan ikilimi de aynı şekilde alıyorum. Ve bir tane üzerine alıp kenardaki ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Bakın böyle bir görünüme sahip oluyor. Şurayı şu anda şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Arkaya geldiğimizde kenar ilmeğini normal olarak ördük. Hemen yanındaki ilmeğimi tersten örüyorum. Sonra gelen ikisini birlikte alıyorum. Sonra gelen ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde iki iki alarak tersten alarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Kenar ilmeğini aldım arkadaşlarım. Bu defa bakın bir buradan bir buradan olması gerektiği için bak şu ikisi birle, birleşeceği için arkadaşlar şu ikisi birleşeceği için üzerine alıyorum yine. Bunu tek olarak örüyorum. Normal artışımı yapıyorum ben. Şimdi tekrar üzerine alıyorum. İkisini birlikte alıyorum. İçerisinden bir daha çoğaltıyorum. Şöyle. Yani bu kenardaki yıldız görünümündeki bu yerlerin böyle e, aynı zamanda e, şeyler olmasına da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani biri üst üste değil, böyle yanlı e, şekilde denk gelmesi gerekiyor. Şimdi tekrar üzerine aldım. Yine aynı iki ilmeğin içerisinden üç tane ilmeği çıkartıyorum. Üzerine alıyorum. Yine iki ilmeğin içerisinden ilmekleri üç tane çıkartıyorum ve üzerine alıp kenar ilmeğine geliyorum. Evet, bakın şöyle bir görüntü oluyor. Ve hemen devam ediyorum yine. Kenardakini normal tersten örüp iki iki devam ediyorum arkadaşlarım yine. Ve bu son ikiyi de yine birlikte alıyoruz. Az önce herhangi bir işlem yapmadığımız yerde orası. Evet. Şimdi bakın böyle bir görüntü oldu. Bir sıra daha yapıyorum ve şu şekilde aldım. Üzerine alıyorum. Bakın az önce hiçbir şey yapmamıştım. Bu ikisini birlikte aldım ve üç tane içinden çıkartıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın bir oradan oluyor, bir buradan oluyor. Aldım, hemen devam ediyorum aynı şekilde. Tekrar üzerine alıp bu ara kısımları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkada yine ilkini tek olarak alıp diğerlerini ikişer ikişer arttırdığımız ilmeğimizi tek olarak alıyoruz bu şekilde. Diğerlerini ise ikişer ikişer örerek diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar.
Ve son olarak bunu da bu şekilde alıyorum. Evet. Bakın böyle bir görüntü oluyor. Bu bütün aralarda bu şekilde e, yaparak devam edeceğiz arkadaşlarım. Şimdi şu erişte gibi olan e, yeri yapmaya geldi sıra. Bu kadar yeterli çünkü ilk başlangıç için. Hemen aldım kenar ilmeğini örüyorum normal olarak. Burada arkadaşlarım her bir ilmeğimin içerisinden, bakın şu yerlerimin içerisinden şu şekilde bir, iki, üç, dört. dört tane arttırmış oldum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Hemen içerisinden çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ya da dediğim gibi bir, iki, üç, dört. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse o şekilde yapın derim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Evet, bu sarma olanı, bu bir, iki, üç, dört. Bu da diğeri. Kenar ilmeğini taktım. Şimdi arkadaşlar burada aldım, kenar ilmeğini örüyorum. Bu ilmeklerime bakın. Arttırmış olduğum, bu fazlalaştırmış olduğum ilmeklerimi bu şekilde örüp tersten şöyle çekiştiriyorum. Kenarıyla aynı hizaya gelsin diye. Hepsini tersten örüyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok. Sadece ilmeklerin boyutlarını e, büyütmüş olduk. Böyle yaparak. Evet, bunu da çıkardım. Kenar ilmeğini taktım arkadaşlar. Şimdi kenardan bir tane arttırarak devam etmemiz gerekiyor. Bakın şöyle aldım hemen. Birini buradan alıyorum, örüyorum. Hemen diğerini de diğer taraftan aldım, örüyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkartmış oldum. Bütün ilmeklerimi düzden örüyorum.
Bunu da aynı şekilde bir artış yapmam gerekiyor. Onu da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, bir ilmekten iki ilmek çıkartmış oldum. Şimdi arka sıraya geçiyoruz. Tekrar arkayı, bütün ilmeklerimizi bu şekilde şeyden tersten örüp öne geçiyoruz. Şimdi tekrar bu modeli başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kenardan alalım ilmeğimizi, örelim. Üzerine alıyorum. İkisinin içerisinden iki tane ilmek çıkartıyor. Üç tane ilmeği çıkartıyorum. Üzerine alıyorum. Bu şekilde. Şimdi burada arkadaşlarım kenardan bir tane ilmek arttırmam gerekiyor. Yani bir artış bu taraftan, bir artış bu taraftan yapacağız. Şimdi bunu aldım. Tekrar bir daha üzerine alıp yine az önceki gibi yaptığımız gibi yapalım arkadaşlar. Kenarlardan arttırmalara devam etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu aldım. Bakın şöyle şu ikisini birlikte öreceğim. Bu ikisini birlikte yine bu kenardaki tek ilmeği önce tersten örüyorum. Sonra ikişer ikişer örerek diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki artışımızı da yapmış olduk. Evet arkadaşlarım, bakın aynı buradanki gibi yine devam edeceğiz. iki iki, bakın şu iki şu iki birlikte alarak e, yolumuza devam edeceğiz. Bu şekilde örerek e, tamamlayacağız arkadaşlar. Bu da ayrı bir hava katıyor, ayrı bir güzellik katıyor örgümüze. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar arkadaşlarım. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.